Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün yine önemli bir konuyu birlikte konuşacağız. Sırrı Süreyya Önder'in kızı ilk kez açıkladı. Mal varlığına dair açıklama yaptı. Sırrı Süreyya Önder'in kızı Ceren Önder Kandemir babasının mirası ile ilgili iddialara yanıt verdi. Kandemir, babamın tüm banka hesaplarında 2 milyon TL ve bir Citroen araba vardı. Ne evi ne de borcu vardı dedi. <clears throat> 3 Mayıs 2025'te hayatını kaybeden DEM Parti Milletvekili ve TBMM Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'in vefatının ardından kamuoyunda oluşan tartışılan mal varlığı iddialarına kızı Ceren Önder Kandemir açıklık getirdi. İnanmayan olursa belgelerim dedi. Kandemir T24'te yayınladığı yazısında babam Sırrı Süreyya Önder yıllarca milletvekilliği yaptı, sayısız senaryo yazdı, filmler çekti. Tüm banka hesaplarının toplamında 2 milyon Türk lirası ve bir Citroen arabası çıktı terekesinden dedi. Ne bir dolar hesabı, ne bir mülkü, ne de borcu vardı. İnanmayan olursa belgelemekten şeref duyarım ifadelerine yer verdi. Bankadaki parasıyla 1+1 ev bile alamıyordu dedi kızı. Kandemir babasının Mecidiyeköy'de 15.000 TL kira ödediği 2+1 evde yaşadığını belirterek bankadaki tüm parasıyla 1+1 bir ev bile alamıyordu kendine, belki ortadan hallice bir araba ifadelerini kullandı. <clears throat> Kimseye gebe kalmamaya yemin etmişseniz, bazı çevrelerin bir milletvekili TBMM başkanlığı yapmış biri nasıl ev sahibi olamaz şeklindeki eleştirilerine yanıt veren Kandemir, babasının hayatı boyunca dürüstlük ve ilkelerinden ödün vermediğini vurguladı. Ailenizden kalan bir metrekare toprağınız yoksa olmaz, dayanışmayı alışkanlık etmişseniz olmaz, kimseye borçlanıp gebe kalmamaya yemin etmişseniz olmaz, kimsenin çıkarına vaat vermezseniz olmaz, makamınızın gücünü kullanmazsanız olmaz diyerek babasının onurlu, şerefli bir şekilde vefat ettiğini vurguladı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.